Tepkimeler verilmiş, delta H'ları verilmiş. İkinci tepkimenin ısısı sorulmuş. İkinci tepkimenin delta H'ı sormuş. Dolayısıyla ikinci tepkimeye odaklanacağız. İkinci tepkimeyi nasıl elde edebiliriz? İkinci tepkimede C2H4, Cl2'nin ürünlerde olması istenmiş. Üçüncü tepkimede C2H4, Cl2 girenlerde. Üçüncü tepkimeyi ters çevireceğiz. Delta H işaret değiştirir. Eksi 65 olur. C2H4 girenlerde olması istenmiş. Birinci tepkimede C2H4 üründe. Birinci tepkimeyi ters çevireceğiz. Delta H işaret değiştirir. Artı 20 olur. Tepkimeleri toplarız. Delta H'ları da toplarız. Delta H eksi 45 olur. D seçeneği. Olaylardan hangileri başladıktan sonra kendiliğinden devam eder? Endotermik tepkimeler başladıktan sonra kendiliğinden devam etmez. Egzotermik tepkimeler başladıktan sonra kendiliğinden devam eder. Dolayısıyla soru egzotermik tepkimeleri sormuş. Kağıdın yanması egzotermiktir. Yemeğin pişmesi ısı verilerek gerçekleştirilen endotermik bir olaydır. Girizu patlaması CH4'ün yanmasıdır. Yanma tepkimesi egzotermiktir. Cevap 1 ve 3 E seçeneği. Suyun hal değişimiyle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Bir maddenin gaz halinin enerjisi en fazladır. Birinci ifade doğru. Sıvıdan katıya dönüşümünde enerji açığa çıkar. İkinci ifade doğru. Hal değişimi katının sıvıda çözülmesi ya da sıvının gazda çözülmesi şeklinde olur. Bu ifade yanlış. Hal değişimi ısı alarak maddenin direkt katıdan sıvıya ya da sıvıdan gaza geçmesidir. Çözülme olayı hal değişimi değildir. Dolayısıyla cevap 1 ve 2 Bursa. Entalpi tepkimenin türüne göre adlandırılır. Hangisi yanlıştır? A'daki tepkime bir asit baz tepkimesidir. Çözülme entalpisi değil, nötrleşme entalpisi olarak ifade edilir. Dolayısıyla A'daki tepkime yanlış verilmiş. B'de iki maddenin bir araya gelip daha büyük bir madde oluşturması sentez tepkimesidir. C'de alüminyumdan elektron koparılmış iyonlaşma enerjisidir. D'de karbonun yanması yanma entalpisidir. E'de katıdan gaza geçiş süblimleşme entalpisidir. Verilen karışımların hangilerinde hal değişimi olur?
10 santigrat derecedeki su, 10 santigrat derecedeki demir. Sıcaklık eşit ise ısı alışverişi makro planda olmaz. Dolayısıyla ısı alışverişi olmaz ve burada herhangi bir değişim olmaz. 0 santigrat derecedeki su, 0 santigrat derecedeki buz, her ikisi de aynı madde, sıcaklıkları aynı, ısı alışverişi olmaz. 0 santigrat derecedeki buz, 0 santigrat derecedeki tuz. Tuza geldiğimiz zaman tuzun donma noktası sıfırdan daha düşüktür. Suyun içinde tuz atıldığı zaman donma noktası düşecektir. 0 santigrat dereceden aşağıya donma noktası düşer. Dolayısıyla hal değişimi olur. Cevap yalnız 3 C seçeneği. Tepkimenin delta H'ı verilmiş. NH3, N2, H2 tepkimesinin delta H'ı entalpisi sorulmuş. Tepkimede NH3 ürünlerde girenlere gelmiş. Ters çevrilmiş. Delta H işaret değiştirir. Artı X olur. NH3'ün katsayısı 2, katsayısı 1 olmuş. Demek ki tepkime 1 bölü 2 ile çarpılmış. 1 bölü 2 ile çarparsak delta H'da 1 bölü 2 ile çarparız. Dolayısıyla delta H değerimiz X bölü 2 olur. C seçeneği. Hess yasası ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Hess yasası ısının toplanabilirliğini esas alır. Hess yasası ara basamaklar hakkında bilgi verilir. Tepkime denklemini oluşturan. Tepkimelerin yönünü değişmesi entalpi değerini değiştirir. Entalpi işaret değiştirir. Tepkime ters çevirirse üçüncü ifade yanlış. Cevap 1 ve 2. Isıca yalıtılmış kapta 800 gram su vardır. Çözünme denklemi verilmiş. 10 mol X suda çözündüğünde sıcaklık artışı sorulmuş. X suda çözündüğünde 1 molünde 2 kilokalorik ısı açığa çıkar. 1 molde 2 kilokalorik ısı açığa çıkıyor ise 10 mol X'i çözersek 20 kilokalorik ısı açığa çıkar. X suya ısı verdiği için sıcaklık artışı olacaktır. Suyun alacağı toplam ısı 20 kilokalori. Suyun ısısını Q eşittir M çarpı C çarpı delta T formülüyle hesaplayabiliriz. Buradaki ısının birimi kilokalori, kütlenin birimini de kilogram alırsak hesaplamayı doğru yapmış oluruz. Dolayısıyla suyun kilogramı 0,8 olur. Toplam aldığı ısı 20 eşittir 0,8 çarpı C su 1 çarpı delta T. Delta T eşittir buradan 200 bölü 8 olur. 200'ü 8'e böldüğümüz zaman 25 santigrat derece olur.
Tepkimeler dikkate alındığında 1 mol buzun aynı şartlarda erime ısısı kaç kilojoul'dür? Buzun erime ısısı denklemini yazacak olursak H2O katısının H2O sıvısına dönüşmesidir. Bizden istenen delta H bu tepkimenin delta H'ıdır. Bu tepkimeyi nasıl oluşturabiliriz? H2O katısını girenlere almamız gerekiyor. İkinci tepkimeyi ters çevirmemiz lazım. İkinci tepkimenin delta H eksi B'dir. Ters çevirirsek artı B olur. H2O sıvısının kat sayısı 1 olacak. Kat sayısı 2 olduğu için 1 bölü 2 ile çarpacağız. Delta H eksi A'dır. 1 bölü 2 ile çarparsak eksi A bölü 2 olur. Dolayısıyla delta H tepkimelerin toplanmasıyla delta H'ı da toplarız. B artı eksi A bölü 2 olur. Cevap Bursa seçeneği. Yalıtılmış sabit hacimli kapta gerçekleşen tepkime için hangisi yanlıştır? Tepkime egzotermiktir. Dışarıya ısı verilir. Yalıtılmış ortamda ısı alışverişi kabın içindedir. Ortama ısı verilmez. Kabın içine ısı verilir. Dolayısıyla birinci ifade bundan dolayı yanlış olur. Delta H sıfırdan küçüktür. Egzotermik olduğu için doğru. Maddenin halleri farklı. Dolayısıyla homojen değildir, heterojendir. Üçüncü ifade yanlış olur. Cevabımız 1 ve 3. Yukarıdaki olaylardan endotermik ve egzotermik olanlar sorulmuş. Nötrleşme, asit baz tepkimeleri egzotermiktir. Elektron koparma, iyonlaşma enerjisi endotermiktir. Bağ oluşumu egzotermiktir. Gazların suda çözülmesi egzotermiktir. Yalnız ikinci tepkime endotermik, diğerleri egzotermiktir. Bursa seçeneği. Verilen olaylarda açığa çıkan enerjinin artışa göre sıralaması sorulmuş. Atom bombası nükleer bir olaydır. Nükleer olaylarda enerji en çok açığa çıkan enerjidir. Dolayısıyla en fazla enerji 4'te açığa çıkacak. Suyun donması fiziksel bir olaydır. Fiziksel olaylardaki enerji değişimi en azdır. Dolayısıyla açığa en az enerji 1'de çıkacak. Turba ve antrasitten, antrasit daha kalite bir kömürdür. Daha fazla oranda karbon içerir. Dolayısıyla yanmasında daha çok ısı açığa çıkar. Turbada daha az açığa çıkar. Dolayısıyla artış sırası 1, 2, 3, 4 olmalı. D seçeneği.